Sağlam Temel adlı programımıza hoş geldiniz. Bu programda hatırlarsanız duygular konusunu işliyoruz. Duygular Tanrı vergisi, armağanlar, bereketler. Tanrı'dan gelen her şey iyidir. Bunu sakın akıldan çıkartmayın. Tanrı başlangıçtan beri insan yaşamına birçok güzel şeyler sunmaktadır ve hala vermeye devam etmektedir. Tanrı başlangıçta insanı yaratmıştır. Yaşamın kaynağıdır. Yaşam başlı başına müthiş bir berekettir. Ve her insan hayatta olduğu için, bugün yaşamakta olduğu için öncelikle Tanrı'ya minnettarlık duyması gerekmektedir. Tanrı yaratmayabilirdi ama şu anda varız, dünyadayız. Varlığımız için Tanrı'ya şükretmeliyiz. Ve Tanrı yine birçok şeyler verdi yaşamlarımıza. Bunlardan birisi de duygular aslında. Duygular berekettir, lanet değildir ama duygular doğru şekilde kullanılmadığında lanete dönüşebilir. Bazı ayetleri okumuştuk hatırlarsanız. Bu konuda Tanrı uyarıyor duygular, duygular konusunda, onlara teslim olmama konusunda, doğru şekilde kullanma konusunda ve neler düşündüğümüz konusunda. Çünkü çoğu zaman duyguların ardında şeytan olabiliyor. Şeytan duyguların çok kaygan bir zemin olduğunu bildiği için, insanları da yok etmek istediği için duygular aracılığıyla insan yaşamına girmek istiyor. Ve çoğu zaman duyguların ardında gerçek olmayan düşünceler var. Tanrı sözüyle çelişen düşünceler var. Nedir gerçek olan? Gerçek olan aslında yalnızca bir söz değil, bir kavram da değil, Tanrı'nın ta kendisidir. Hatırlarsanız Yeşua Mesih dünyaya geldiğinde gerçekten söz ederken gerçek benim demişti. Bu bize çok önemli bir bilgi veriyor gerçekle ilgili olarak. Gerçek bir kişi, gerçek Tanrı'nın kendisi, gerçek Tanrı'nın sözü. Tanrı sözü dışındaki her şey gerçek değil. Ne kadar gerçek görünürse görünsün. Fiziksel dünyaya baktığımızda onlar gerçek bir iş gibi görünse de gerçek değiller. Çünkü değişim içindeler. Değişen hiçbir şey gerçek değildir. Gerçeğin doğasından mutlaklık vardır. Kalıcıdır, asla değişmez. Hep aynıdır. Bin yıl önce aynıdır. Bugün de aynıdır. Bin yıl sonra aynı olmaya devam edecektir. Ona güven duyabilirsiniz. Ama değişen hiçbir şeye tam olarak güven duyamazsınız. Ve dünyada gördüğünüz gibi her şey değişmekte. Duygular da böyle. Duygular bir anda insanlar duygularda yükseliyorlar, sevinç duyuyorlar, heyecan duyuyorlar, sev- sevdiklerini söylüyorlar. Bir bakıyorsunuz kısa bir zaman sonra heyecanları kaybolmuş, bunalıma girmişler. Aşklar birdenbire son bulmuş, sevgileri yok olmuş, sevgileri soğumuş. Normalde sevgi soğumaz. Yanlış bir kullanım. Çoğu zaman sevgiyi yanlış şekilde kullanıyoruz. Sevgiyi yalnızca bir duygu olarak sanıyoruz. Tanrısal sevgi böyle değil. Tanrısal sevgi değişmez. Bu da bize Tanrı ile ilgili önemli bir bilgi veriyor. Tamamen Tanrı'ya güvenebiliriz. Tanrı'nın insanlığa, bize olan sevgisi hiçbir zaman değişmiyor. Hep aynı.
Bizim yaptığımız bir şey Tanrı'nın sevgisini artırmıyor ve yaptığımız yanlışlar onun sevgisini eksiltmiyor. Bu yüzden insan dünyada bu gerçeği fark ettiğinde, Tanrı tarafından koşulsuzca sevildiğini fark ettiğinde işte gerçek anlamda mutlu olabilir. İnsanın doğasında mutluluk arayışı var. Bundan da bahsetmiştik. İnsanın doğasında sevgi arayışı var. Ve insan sevilmek istiyor ve bu sevgiyi doğru olmayan birçok yerlerde arıyor ve çoğu zaman hayal kırıklığıyla sonuçlanabiliyor. İnsanın aradığı olduğu gibi sevilmek. Böylesine bir sevgi yalnızca Tanrı'dan geliyor. Bugün popüler kültürde görüyoruz, insanlar beğenilmek isteniyor. Diğer insanlar tarafından övgü kazanmak istiyor. Ve bunu, bunu bu gerçekleşmediğinde insanlar hayal kırıklığına uğruyor ve bundan kaynaklı insanlar bazen bunalıma girebiliyor. İnsanın sevgi ihtiyacı Tanrı'nın koymuş olduğu bir şey. Tanrı baştan beri insanı içine kendi varlığını koymak istiyor. Tanrı sonsuz biliyorsunuz, başı ve sonu yok. Hatta Korintliler on üçüncü bölümde sevgiden bahsederken on üçüncü ayette kalıcı olan üç şey var diyor. İman, umut ve sevgi. Ve bunlardan en üstünü diyor sevgi diyor. Ve her insanın gerçekten sevgi ihtiyacı var. Ama dünyevi sevgi değil, tanrısal sevgi, ilahi sevgi. Bu sevgiyle insan sevildiğini fark ettiğinde, bu sevgiyle dolduğunda ister insanlar sevsin, ister sevmesin, ister beğensinler, ister beğenmesinler, hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Bu yüzden ihtiyacımız olan ana sevgi, gerçek sevgi, ilahi sevgi. Bu yüzden duygularda bu önemli. Çünkü duyguları çoğu zaman sevgi olarak kavruyoruz. Ve demin de bahsettiğim şeytan yaşamlarımıza duygularla çalmak için geliyor ve zihnimize bazı düşünceler koyuyor. Duygular bir anda ortaya çıkmıyor. Her zaman düşüncelerin sonucu. Bir şey düşündüğünüzde onun bir duygusal karşılığı var duygu dünyasında. Sizin yaşamınıza yansımaları var. Örneğin bir sorun düşündüğünüzde gerilmeye başlıyorsunuz. Bir şey sizi korkuttuğunda geriliyorsunuz. Kaygılanmaya başladığınızda esenliğinizi kaybediyorsunuz. Bazen sevinç dolu düşüncelere odaklanmadığınızda kendinizi bunalım içinde bulabiliyorsunuz. Yani bütün düşüncelerin sonuçları var ve duygular genelde bu düşüncelerin sonuçları. Düşüncelerimizi doğru yere çevirdiğimizde, geçen programda bundan bahsetmiştik, gerçeğe çevirdiğimizde, Tanrı'ya çevirdiğimizde o zaman işte duygularımız bundan etkilenmiyor. Duygularımız Tanrı'yı gördüğünde esenlikle doluyor. Bununla ilgili paylaşacağım ayetler var sizlerle. İlk bakacağımız ayet İbraniler kitabından. İbraniler kitabında on birinci bölüm on beşinci ayetler. Burada iman atamız var. İman atamız biliyorsunuz kendi adıyla, özgün adıyla Avraham. Başta adı Avram'dı, sonra Avraham'a dönüştü. Önemli bir figür bizim iman yaşantımızda, Kutsal Kitap'ta birçok yerde geçiyor. Çünkü iman atamız. Ondan öğrenebileceğimiz çok şeyler var. Çünkü Avraham da kendi yaşamında Duygularına teslim olabileceği birçok sorunla karşı karşıya kaldı ama teslim olmadı. Sona kadar gerçeğe tabi oldu, sona kadar dayandı ve bunun sonucunda Tanrı onu çok kutsadı. Her alanda kutsadı. Burada yine kritik önem taşıyan bir ayet var. İbraniler kitabında on birinci bölüm on beşinci ayet. Bakın ne söylüyor. Burada Abraham'dan bahsediyor ve ailesinden bahsediyor. Gerçi çıktıkları ülkeyi düşünselerdi, geri dönmek için yeterince zamanları olurdu. Çıktıkları ülkeyi düşünselerdi, burada düşüncenin gücünü görüyoruz. Düşüncenin gücü müthiş önemli. İnsan ne düşünüyorsa, bundan da bahsetmiştik, o yönde bir yaşam sürdürüyor. İnsan kendini nasıl görüyorsa o yönde bir yaşam sürdürüyor. Burada Abraham çıktığı ülkeyi düşünmedi. Nereden çıkmıştı? Kildani diyarından çıktı. Zengin, varlıklı bir ülkeydi ve çölde gidiyordu. Nereye gidiyordu? İsrail topraklarına gidiyordu. Tanrı o toprakları İsrail halkına verdi, ayetlerde görüyoruz. Ve Abraham'ı oraya çağırdı daha İsrail ortaya çıkmadan. Abraham'a Tanrı dedi, sana vereceğim ülkeye gideceksin ve seni orada kutsayacağım dedi. Ve Abraham yola çıktı. Yola çıktığında biliyorsunuz Abraham'ın karşılaştığı ilk sorunlardan birisi yolda kıtlıktı. Kıtlıkla karşı karşıya geldiğinde geri dönmeyi düşünmedi. Eğer aklının bir yerinde bir sorunla karşı karşıya kaldığında geri dönerim düşüncesi olsaydı çok kolay geri dönebilirdi. Çünkü bu bir ayartıydı. Çoğu zaman ayartlar böyle geliyor. Eğer insan kararlı olduğunda, bir yola girdiğinde, ben ne olursa olsun bu yolda yürüyeceğim dediğinde şeytan orada hiçbir alan bırakmıyoruz. Şeytanın en sevdiği alanlardan birisi kararsızlıktır. Kararsızlığın olduğu yerde, deyim yerindeyse şeytan cirit atar. Şeytanın oyun alanıdır. Ve imanların yaşamına çoğu zaman kararsızlıkla girmeye çalışır. Ve kararsızlıkla girerken kullandığı şey de duygulardır, hislerdir ve fiziksel dünyadır. Karşılaştığımız durumlardır. Burada Abraham yola çıktı, Tanrı'ya güvendi, Tanrı onu çağırdı. Ne olursa olsun ben gidiyorum dedi. İşte bizler de yüreğimizde tanrısal gerçeğe tamamen tabi olduğumuzda, duygularımıza kulak vermediğimizde, görünen koşullara kulak vermediğimizde, koşullar nasıl görünürse görünsün, dünya ne derse desin, uzmanlar ne söylerse söylesin, gelecekle ilgili, ekonomiyle ilgili, yarınlarla ilgili, doktorlar ne söylerse söylesin, sağlıkla ilgili, eğer biz gerçeğe odaklanırsak, aynen Abraham gibi, düşünmezsek başka alternatifler, kararlı bir şekilde yola çıkarsak şeytana bütün kapıları kapatmış oluyoruz. Burada önemli bir ruhsal ilke var. Biz imanların kavraması gereken. Kararlı olduğumuzda, yine Yeşaya'da benzer, benzer ayetler vardı. Kararlı kişi tam bir esenlik içinde oluyor. Tanrı'ya güveniyor. Peki nasıl Tanrı'ya güveniyor? Kararlı olduğu için. Kararlı olmamız gerekiyor.
Duygular tam tersini söyler. Duygular ne hissediyorsan der, onu yap der. Bunu sakın yapmayın. Bu şeytanın bir oyunu aslında. Bizler gerçekle yürüyeceğiz. Gerçekten yana olacağız. Kararlı olacağız. Kararlı olduğumuzda duygular hiçbir zaman bize meydan okumayacak. Baş kaldırmaya kalkmayacak. Yalanla şeytan karşımıza gelemeyecek. Çünkü bilecek kararlıyız. Bu yüzden kararlı olmakta büyük bir sır var. Burada Avraham yolda bir sürü sorunlarla karşılaştı. Ve bu sorunlarla karşılaştığında hiç düşünmedi. Eğer düşünseydi diyor, geriye dönerdi. Bu da önemli bir bilgi. Düşünmüş olsaydı, aralık bırakmış olsaydı geriye dönecekti. Bizler de duygularımızda gerçekten taviz vermemeliyiz. Eğer aralık bırakırsak, örneğin bugün kendimi iyi hissetmiyorum deyip kendimizi bırakırsak o gün gerçekten berbat bir gün olabilir. Ne yapmış oluyoruz? O gün Tanrı'nın bize vaat etmiş olduğu vaat edilen topraklarda yürümemiş oluyoruz. O gün tanrısal bereketlerin içinde yürümeyi seçmemiş oluyoruz. Peki nasıl yapacağız? Duygularımızla nasıl hissedersek hissedelim. Bir sabah kalktığımızda kendimizi çok iyi hissetmeyebiliriz duygusal açıdan. Tam o sırada gözümüzü duygulara değil, kendimizi duygulara değil, gerçeğe çevirirsek bilinçli bir şekilde bugün Tanrı'nın yaratmış olduğu gün, koşullar ne olursa olsun, duygu dünyamda ne hissedersem hissedeyim, ben Tanrı'ya bakıyorum, ona övgüler sunuyorum deyip Tanrı'ya övgüler sunmaya başladığımızda, ona şükretmeye başladığımızda, aynen geçen programda bahsetmiştim, Silas'la ve Paulus gibi Tanrı'yı yüceltmeye başladığınızda, duygularınız ne kadar gölgelenmiş olursa olsun, zindana kapatılmış olursa olsun, işte orada özgürlük gelecek. Burada büyük bir sır var. Bu yüzden bizim yalana değil, sözde değişken gerçeklere değil, duygulara değil, yalnızca tavizsiz bir şekilde Tanrı'ya teslim olmamız gerekiyor. Bunu yaptığımızda Abraham'ın yaşamında bulunan bereketlere sahip olabiliriz. Yine ayet okumak istiyorum. Gerçi çıktıkları ülkeyi düşünselerdi, geri dönmek için yeterince zamanları olurdu. Ama geri dönmedi. Acaba biz de bugün yaşamlarımızda bazı alanlarda geri dönüyor olabilir miyiz? Bazı alanlarda kendimizi duygularımıza teslim edip hiçbir zaman ulaşmamız gereken yere ulaşmıyor olabilir miyiz? Tanrı'nın vermek istediği bereketlere sahip olamıyor olabilir miyiz? Acaba Tanrı bugün şu kişiyi bağışla derken duygularımıza baktığımız için olduğumuz yerde dönüyor olabilir miyiz? Ve bundan kaynaklı şeytan bizi bir yere kapatmış olabilir mi? Muhtemelen olabilir. Bu yüzden hiçbir zaman yaşam duygularla değil, hislerle değil, fiziksel dünyayla değil, imanla yürünmesi gerekiyor, gerçekle yürünmesi gerekiyor. Bunu yaptığımızda Tanrı'nın muazzam bereketlerini yaşamlarımızda bugünden itibaren deneyimleyebiliriz. <coughs> Affedersiniz. Yine sizlerle paylaşılan bir ayet var Romalılar kitabından bununla ilgili. Romalılar sekizinci bölüm.
Ayetlerden size paylaşıyorum. Romalılar kitabı muazzam bir kitap. Hristiyan inancının ana doktrinini, ilahiyatını Romalılar'da görebiliriz ve sekizinci bölüm yine kilit önem taşıyan bir bölüm. Romalılar sekiz altı ayetleri şöyle diyor. Düşüncelerle ilgili, gündelik yaşamla ilgili aynı zamanda ve geleceğimizle ilgili. Çünkü benliğin düşüncesi ölümdür. Benlik bir düşünce, düşünce taşıyor. Benlik duygularla ilgili aynı zamanda. Duygular benlikten beslenir. Şeytan benlikle insan yaşamına girer. Ve benlikte iyi bir şey yok. Benliğin düşüncesi her zaman ölüm. Karanlık yani. Ruhun düşüncesi ise yaşam ve esenliktir. Her imanlı her gün bir seçim yapmak durumunda. Ya benliğe göre yaşayacak, kendini duygularına teslim edecek, kendimi iyi hissetmiyorum diyecek, bağışlamak istemiyorum diyecek, öfkeliyim diyecek, kızgınım diyecek, şikayet edecek, bir sürü sorunlar çıkartacak şikayetleriyle veya tam tersine ben ruhu seçiyorum, ben gerçeği seçiyorum diyecek, şükredecek. Tanrım sana şükrediyorum. Benim yaşamda bazı eksikler olabilir ama bir sürü bereketler var. Ve eksikleri de kabul etmiyorum. Sen benim kaynağımsın. Ayet diyor ki, Yahve benim çobanımdır, eksiğim olmaz. Bu bir gerçeklik. Fiziksel dünya gözleriniz size yalan söyleyebilir. Koşullar yalan söyleyebilir. Duygularınız aksini iddia edebilir. Ama Tanrı sözü diyor ki, senin çobanın diyor, efendin diyor, Yahve diyor ve senin eksiğin yok. Burada biz bir seçim yapacağız. Ya eksik bardağa bakacağız ya veya tam tersine Tanrı benim kasemi taşırıyor diyeceğiz. Bu her gün yapılması gereken bir seçim. Gözümüzü gerçeğe çevirdiğimizde, düşünce dünyamızı gerçeğe odakladığımızda işte o zaman neyle doluyoruz? Gerçekle dolduğumuz için gerçek esenlik getiriyor. Çünkü ruhta esenlik var, ruhun düşüncesinde esenlik var, sevinç var. Bu yüzden sevinç istiyorsak, esenlik istiyorsak, kargaşadan çıkmak istiyorsak buna giden yol esenlikle dolmaktan geçiyor. Düşüncelerimizi Tanrı'ya çevirmekten geçiyor. Düşüncelerimizi Tanrı'ya çevirdiğimizde, gerçeğe çevirdiğimizde doğal bir şekilde esenlikle dolacağız. Bu yüzden düşüncelerimizin gerçekte olması gerekiyor. Hatırlarsanız yine geçen programda bahsetmiştim. Bir ayet vardı Yeşaya kitabında. yirmi altıncı bölüm üçüncü ayet. Tam bir esenlik içinde olabiliriz bu kargaşa dolu dünyada. Duygulara teslim olmayarak, gerçeğe tabi olarak. Yine bir ayet var sizlerle paylaşmak istedim. Başka bir ayet Filipililer kitabından. Bu da önemli bir ayet. Filipililer dördüncü bölüm. Bu ayetlerde bize sevinçle ilgili önemli bir bilgi var, veriliyor. Filipililer dördüncü bölüm dört ve sekiz ayetler arası. Muazzam bir ayet. Her zaman Efendide sevinin.
İnsan her zaman nasıl sevinebilir? Dünya bize diyor ki, duygularımız diyor ki sen her zaman sevinemezsin diyor. Bazı şeyler ters gidecek diyor. Bazı aksilikler olacak diyor. Bazı sorunlarla karşı karşıya kalacaksın diyor. O zaman sevinemezsin. Bu ayet başka bir şey söylüyor. Bu ayet diyor ki bir sorunla karşılaştığında sevin diyor. Bir dert önüne geldiğinde diyor takma kafana diyor. Tanrı'ya git diyor. Tanrı senin yardımcın diyor. Tanrı seni kayırır diyor. Bununla ilgili zaten vaatler var diyor. Bu yüzden hiç dert etme diyor. Kaygısız ol diyor. Her durumda sevinebilirsin. Ayet gerçeği söylüyor. Biz gerçekten her durumda sevinebiliriz. Bu mümkün. Ve şöyle devam ediyor. Yine diyorum, sevinin. Nezaketiniz bütün insanlar tarafından bilinsin. Bir Hristiyan her zaman yumuşak huylu, her zaman nazik olabilir mi? Evet, gerçekten olabilir. Ruhla dolduğunda insan her zaman nezaketle dolabilir. Ama bazen görüyoruz bazı Hristiyanlar bazen homurdanıyor, bazen kaba olabiliyor. Bu neyin göstergesi? Çünkü düşünceleri yanlış yere odaklamış. Düşünceleri benlikten besleniyor. Ölümle ilgili düşünceler, bol yaşamı çalan düşünceler. Ama Hristiyan tam tersine Tanrı'ya baktığında, Tanrı'ya bakıp da karanlıkta kalmak zaten imkansız. Tanrı'ya bakıp da Tanrı sevgisini görüp de kaba olmak imkansız. Yeşua Mesih'e bakıp da yumuşak huylu olmamak imkansız. Yeşua Mesih'e baktığımızda doğal bir şekilde ondaki nezaket, ondaki sevgi bizim yaşamlarımızdan bir ayna gibi başka yaşamlara yansıyacak. Bu yüzden ayetlerde söylendiği gibi iki kez vurguluyor. Biz gerçekten her zaman sevinebiliriz. Daha önceden bahsetmiştim. Sevinç başa gelen bir şey değil. Mutluluk birçok insanın sandığı gibi başa gelen bir şey değil. Mutluluk bir seçim, sevinç bir seçim, sevinç bir farkındalık, bilinçli bir şekilde kederli bir ortamda başımızı Tanrı'ya çevirdiğimizde doğal bir şekilde sevinmeye başlayacağız. Sevincin olduğu yerde kedere yer yoktur. Aklıma yine Yeşua Mesih'in yaşamından önemli bir hikaye geliyor. Yeşua Mesih biliyorsunuz bir adamla karşı karşıya geldi. Bu adam havra görevlisiydi ve biricik kızı vardı, tek çocuğu ölmek üzereydi. Ölüm döşeğindeydi ve Yeşua Mesih'e geldi ve yalvardı. Lütfen gel dedi, kızım için dua et dedi. Sen dedi el koyup dua edersen kızım iyileşir. Tek umuduydu, son umut. Ve Yeşua Mesih adamla beraber yola çıktı. Yola çıkmadan önce düzeltiyorum. Adamın evinden birileri geldi. Kızın öldü dediler. Yeşua Mesih orada hemen adama döndü. Hemen sözcüğü çok önemli. Yeşua Mesih birçok yerde acele etmez. Hatta Lazar'ın hasta olduğu haberi geliyor ve dört gün sonra gidiyor. Lazar ölmüş oluyor. Yeşua'nın hiçbir yerde koşuşturduğunu görmezsiniz. Her zaman esenlik içine ilerler. Burada hemen sözcüğü geçiyor. Adama, hemen adama dedi, korkma dedi. Yalnızca iman et. Çünkü adam çökmek üzere, kedere teslim olmak üzere, duygu seline, acılarla dolu, kederle dolu duygu seline kapılmak üzere. Bir sel düşünün. Gerçek bir sel gibi Mesih adamın sele gitmesine izin vermedi. Hemen onu tuttu, iman et dedi. Ve sonra adamın evine girdiğinde evde ne vardı? Kız gerçekten ölmüştü. Yas tutuyorlardı. Yeşua Mesih ne yaptı? Yas tutanları oradan çıkarttı. Yasla, kederle sevinç bir arada olamaz. Biz düşüncemizi hem Tanrı'ya hem de duygulara ve dünyaya çeviremeyiz. Birini seçmemiz gerekiyor. Ya karanlığı seçeceğiz, bunalıma gireceğiz, esenliğimizi kaybedeceğiz, sevincimiz olmayacak veya tam tersine başımızı Tanrı'ya kaldıracağız, esenlikle dolacağız, sevinçle dolacağız. Bu tam bir seçim. Bu seçimle her gün karşı karşıya kalıyoruz. Bilgece davranalım, kendimize iyilik yapalım, gerçeği seçelim. Gerçek yaşamlarımıza esenlik getirecek, umut getirecek, sevinç getirecek, şifa getirecek. Evet, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek esen kalın.